Konuşmasına anında müdahale edilemedi. Biz de her ne kadar teşebbüste bulunduysak da sonuç alamadık. Aslında orada moderasyon onu on beş dakikayla sınırlayabilmeliydi. Ee, biz de on beş dakika geçen her dakikada sık sık hatırlatmalıydık ama bu bu olmadı. Çünkü Sayın İçişleri Bakanı otuz otuz beş dakika kadar konuştu. Zaten iki saat, zaten yedi dakika geç başlamış. Yani bunların hepsi kırk beş dakika ve reklama gidildi. Yani reklamdan önce ilk derli topluyu ben sorabildim. Ee, reklamdan sonra neyse ki program bir saat daha uzatıldı. Yani üç saate çıktı. Ee, şu hata oldu. Şimdi e, sorular yarım, yarım dakika soru sorana verilmeli. Cevap verene üç dakika verilmeli. Şimdi düşünüyorum da bu böyle olsa daha doğru olurmuş.
Yayından, yani ben izledikten sonra o yayını tam olarak bunu söyledim. Bir arkadaşımla kritiğini yapıyorduk yayının.
Evet. Evet. Evet.
Yarım dakika soruya, cevaba üç dakika.
Soru. Evet.
Kum saatini ben olsam koyar başlatır, öyle olması gerektiğini savunuyordum.
Öyle olmalıydı. Maalesef o olmadı. O olmadığı için program e, gazetecilerin ısrarla konuyu Peker'in açıklamasına getirip ısrarla iddiaları sorma teşebbüsleriyle ama buna karşın e, e, İçişleri Bakanı'nın da ısrarla kendi bildiğini anlatması ve okumasıyla sürdü. Yani efendim?
İçime sine sine soru soramadım mı? İçime sine sine soru soramadım mı diyorsunuz?
Ben sordum. Ben sordum da hepsinin cevabını alamadım. Yani gerekli bazı sorularda ısrar edebildim. Bazı soruları, soru haklarımı bazılarını bir önceki sorumu tekrar sorarak kullandım.
Hangi soruya cevap alabildiniz?
Mesela Silivri'ye cevap alabildik. Yani Silivri Emniyet Müdürü'nün Hakan Çalışkan'ın intiharının olduğu gece e, Silivri'de Hızır ve Osman Kaptan adlı iki kişi trafikte durduruluyor.
Hı hı.
Bunlardan birinin arama kararı var. E, iddiaya göre bunlardan biri e, bakanlığın özel koruma dairesi başkanını arıyor. E, ve ondan gelen telefonla bırakılıyorlar. Bütün bu telefon trafiği sırasında Silivri Emniyet Müdürü e, kişinin bırakılmasına evet dediği için iddiaya göre e, gelen baskılar sonucunda hayatına son veriyor. Ben bu iddiayı Sayın Bakan'a sordum ve Sayın Bakan e, yani Hızır ve Osman Kaptan'ı tanıdığını, kendisinin annesinin o gün vefat etmek üzere olduğunu, hastanelik olduğunu, yardımcı olunabiliyorsa olunsun dediğini söyledi. Ama bunun intiharla bu vaka arasında bir bağ olmadığını söyledi. Yahut e, örneğin benim kendi sorularım açısından sorayım. Mesela Alaaddin Çakıcı'nın koruması var mı diye sorduğumda şiddetle ve kızarak hayır dedi. Yahut Sedat Peker'in koruması meselesinde uzatma kararını sorduğumda ona dair bir yanıt verdi. Yani takip ediyorduk, o yüzden uzattık gibi bir yanıt verdi ama e, yurt dışına da yanında götürdü mü sorusuna üstü kapalı evet dedi. Tam evet demedi ama evet o sorunun cevabı. Bir, efendim?
Son gez, yurt dışına çıkışında söylediniz. Son yurt dışı çıkışında var mı diye sordunuz, yok dedi.
Sonunda da yok. Ondan önce vardı. Onda yok.
Bir diğeri şu, e, mesela on bin, ben ısrarla şunu sordum.
yedi ay birlikte gezdik dedi zaten şeyde Makedon Arnavutluk'ta, Kosova'da falan.
Ha, evet evet. Ama sen, ben sanki son yurt dışına gittiğinde var mıydı diye sordunuz.
Sonda yok dedi. Sonda yok. Ben yanımda götürdü mü diye sordum, hatırlıyorum ama olabilir, yanlış da hatırlıyor olabilirim.
Ha.
E, neyi sordum? Mesela on bin doları Peker ayda kime veriyormuş?
Cevabını alamadık.
Onu alamadık. Onu söylemedi.
Cevabı alınamayan soruları ayrıca not ettim ben.
Savcıya vereceğim dedi. Savcıya vereceğim dedi. Ben bu soruyu detaylandırmak için e, bu kişi aktif bir parlamenter midir ya da parlamenter midir? Siyasetçi dedi. Bu kişi AK Partili mi ya da muhalif midir? Siyasetçi dedi. Yani AK Partili değil diyemedi. Çok önemli bir meseledir. AK Partili değil diyemedi.
Ee,
Ben Metin Külünk iddiasını sordum. Çünkü e, Sedat Peker bu kez ikrarda bulunarak e, diyor ki Metin Külünk'ün AK Parti eski milletvekili ve M K Y K üyesinin tarif ettiği kişi ima yoluyla bu kişiye çıkıyor. Metin Külünk çıkıyor. Külünk'e çıkıyor. Ee, onun ricası üzerine Feyzi İşbaşaran, eski AK Parti Elazığ milletvekili Feyzi İşbaşaran'ı karakolda dövdürttüm diyor. Aynı zamanda bir başka AK Parti milletvekili ricası üzerine Doğan grubunu bastırdım diyor. Ben de Sayın Bakan'a bunu sordum.
hı hı.
Metin Külünk hakkında işlem yapıldınız mı? Yaptınız mı? Benim bunlardan bilgim yok dedi.